Ya buralarda hiç böyle yaramazlık yapan, annesini üzen, ağlayan çocuk yok mu? Ben o çocukları bir alayım da götüreyim ya. Hiç sesleri de çıkmıyor ya. Şöyle ağlayan, böyle yaramazlıklar yapan çocuklar neredeler ya? Ben onları bir götüreyim de büyüteyim, getireyim annelerine geri ya. Şöyle bir etrafıma bakayım. Hiç ağlayan çocuk var mı? Hiçbir yerden de bir ses gelmiyor ki. Allah Allah, şöyle bir bakayım. Neredeler? Neredeler? Neredeler?
Görkem cadı kadın geldi hadi. Ah, ah. Görkem hemen kaçalım. Görkem bir plan yapalım. Ne? Görkem sen masanın, sen masanın arkasına saklan, ben de koltuğun arkasına saklan. Tamam. Seni çok seviyorum kardeşim. Sakın çıkma, tamam mı? Oraya geç hadi. Görkem buraya gel. Değil, cadı kadın gelecek. Oraya. Aa. Ay, ya Görkem olursa, ya beni olursa. <gasps> Eyvah. Görkem sakın korkma. Buradayım. Saklan oraya. Hadi geliyor, saklan.
Şu odadan bir başlayayım bakalım. Sanki buralardan bir çocuk kokusu geliyor gibi. Şöyle bir bakayım. Bir yerlerden yaramaz çocuk kokusu geliyor ama nerelerden geliyor ya? Sanki şu koltuğun arkasından mı geliyor? Şunun arkasından sanki bir kokular geliyor. Sanki orada yaramaz çocuk kokusu var. Bakayım bakayım. Burada yokmuş. Şu bir yer sanki böyle yaramaz çocuğa yaklaştım gibi ama şu yastığın arkasına da bir bakayım. Yakaladım seni. Bak burada da değil ya. Allah Allah. Bir yerlerden bir koku geliyor ama şöyle biraz koklayayım. Bir yerlerden bir koku geliyor. Sanki buldum gibi. İşte yakaladım seni.
Oo, cadı abla beni lütfen alma.
Yakaladım seni. Sen çok akıllı bir kız mısın yoksa?
Evet.
Sen yaramaz değil misin yoksa?
Hayır.
Sen çok mu akıllısın?
Evet.
Senin bir yaramaz bir kardeşin vardı. Nerede o?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Evet.
Sen burada duruyorsun, kalkmıyorsun. İşte, işte, işte buldum. İşte orada yaramaz çocuk. <laughs> Yaramaz çocuğu buldum. İşte buldum seni, elime düştün. Gel bakalım. Gel bakalım.
Bay
Yaramaz çocuk. Ne?
Ben de yaramazım.
Sen de mi yaramazsın? Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım buraya. Kapıyı kapatabileceğinizi mi sandınız? Açın bakalım akıllı çocuklar. Açın dedim size. Açın kapıyı. Açın dedim size. Şimdi durun bakın ben bu kapıyı nasıl açıyorum. Abra. Ra. Hani açılmıyordu? Ha? Yakalandı. Yakalandı. Gel buraya. Seni de yakalayacağım. Gel buraya, gel bakalım. Gel seni yaramaz velet seni. Bak ablası da çıktı bak. Bak ablası da çıktı. Yakalandınız.